Oğlum Mahmut bugün ne yapsak ya?
Ben de bilmiyorum, ne yapsak acaba?
Tıt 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 tıt. Aa, telefon çalıyor. Kim?
Kimmiş kimmiş?
Okuldan arıyorlar. Açayım mı?
Açma.
Yok açayım.
Hayır açma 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 açma.
Alo. Alo.
Ne diyorlar? Ne diyorlar ne diyorlar?
He, öyle miymiş?
Ne diyorlarmış ne diyorlarmış?
He. Tamam tamam. He, öyledir. He, he, tamam. Tamam he, kesinlikle öyle.
Tıt. Kanka ne dediler?
Bir şey yok ya, okula çağırıyorlarmış.
Boş ver kanka ya, gel gidek. Zaten bugünümüz boş geçiyor.
İyi tamam gel gidelim. Oğlum gelsene.
Tamam gidiyoruz. Hani okula gidiyorduk, neden buraya geldik?
Dubai çikolatası alacağım.
Yok kanka, izin vermezler.
Ya oğlum boş ver gel.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис.
Ulan mister Beast kasiyer olmuş. Abi sen video çekmiyor musun? Dünya ne ara kasiyer oldun?
Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист.
Efendim.
Nasıl bir sınıfa düştük ya biz?
Merhaba çocuklar, nasılsınız çocuklar, iyi misiniz çocuklar?
Ne oluyor ya? Bu ne biçim hoca?
Aynen kanka, bu ne biçim hoca ya? Neyse hocam bir şey yiyebilir miyim?
Gibi.
Bunun gibi.
Hayır, yiyemezsin.
Hocam yiyemem diye neden siz yiyorsunuz ya? Hocam teneffüs nerede, niye siz yiyorsunuz?
Hocam peki ben bu küçücük hamburgeri yiyebilir miyim?
Oha oğlum sen bunu nereden buldun Mahmut? Yoksa Çin'den aldığın çakma kedi?
Çin'den aldığın çakma kedi?
Çin'den alınan çakma kedi.
Hocam siz nereden biliyorsunuz? Kendisi arkadaşınız mı? Neden okula getirmediniz?
Hayır hayır. Oo.